Merhaba arkadaşlar. Burası Shopkins'lerin çamaşırhanesi. Çamaşırlar yıkandı. Çıkartalım. Kurutmaya koyalım. Boşalan çamaşır makinesine kirli kıyafetlerden tekrar koyalım. Bunlar renkli çamaşırlar. Deterjan koymalıyız. Ve çalıştıralım. Hoş geldin.
Ayşe, minişlerin çamaşırlarını teslim ettim. Başka var mı?
Olmaz olur mu? Loller'in bu kostümü teslim edilecek ama sen dinlen biraz. Sıra Kivi arabasında. Teslimatı o yapacak.
Hadi dostum sana dedi. Tamam.
Al bakalım Kivi arabası. Loller'in adresini biliyorsun.
Tamamdır. Merhaba. Çamaşırlarınızı getirdim.
<laughs>
Merhaba. Kimse yok mu?
Hı? Geliyorum. Hop, hop, hop. Hop.
Buyurun kostümünüz.
Hop. Çok teşekkürler.
Rica ederim. İyi günler.
İyi günler. Hop. Oy. Bu da tamamdır. Oh, bu kostümler biraz fazla. Dondurma arabası. Bunlar Chelsea'ye gidecek. Sen götürebilir misin?
Dondurma arabası sana söyledi. Tamam, geliyorum.
Gel bakalım.
Evet. Hadi bakalım dondurma arabası. Doğru Barbie evine.
Tamamdır Ayşe, ben gittim.
Evet, bugünlük bu kadar yeter. Bu teslimat sonuncuydu arkadaşlar. Görüşürüz. Çamaşırlarım mis gibi kokmuşlar. Teşekkürler Shopkins.
Rica ederiz, hiç önemli değil. İyi günler.
<laughs> Anne bak çamaşırlarım geldi.